Herkese selamlar hocalarım, merhabalar. Y D S soru çözüm serimizde bağlaçlarla devam ediyoruz. Önce şıklara bakalım. With the help of, yardımıyla anlamında kullandığımız, in contrast to ya da contrary to, yani con'la başlayan ya da contrast'ın içerdiği ifadelerimiz, daha doğrusu contrary, contrast bu gibi ifadeler bize zıtlık verirdi. Aksine, zıttını anlamında kullandığımız bağlacımızı. Due to, owing to, because of, bunlar da bizim için den dolayı, den dolayı ya da on account of, on the ground of bunları da söyleyebilirdik. Den dolayı anlamında. Such as gibi anlamında kullandığımız, kendisinden önce cins isim verip X, Y, Z diye e, benim için sıraladığım bir gibi anlamına gelen bağlacımda. E tarih demiş. Tarihi sıralamayacağıma göre direkt eleyebileceğim bir şık. On the basis of da bir şeyin temelinde anlamında kullandığımız bağlacımız. Peki bakıyorum cümlemi şimdi şuraya kadar, virgülüme kadar. Kitaplar devam edermiş. Ne olmaya? Büyük bir araç olmaya, önemli bir araç olmaya devam ederlermiş iletişim için. Bilim insanlarının çalışmalarında, tarih alanındaki çalışmalarında benim için önemli olmaya devam ederlermiş. Peki bilimsel çalışmalarda. Sonrasında çoğu diğer sosyal bilimler. Nasıl sosyal bilimler ver deyip açtığın dergi makalelerinin çok daha önemli olduğu. Hmm. Şimdi benim için burada bir tarih alanından bahsedip, tarihsel bir çalışma alanından bahsedip sonrasında çoğu diğer sosyal alanlar diyerek aslında burada çoğuldan tekile ya da tekilden çoğula çekerek bir zıtlık yaptığını vurgulamak istemiş. Çoğu diğer alanların aksine, diğer sosyal alanların aksine tarih alanındaki bilimsel çalışmalar büyük bir araç olmaya devam ediyormuş İletişim için dememiz gerekiyor. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese selamlar hocalarım, merhabalar. YÖKDİL serimizin bugün bağlaç sorusunu birlikte inceleyelim. Öncelikle şıklarıma bakıyorum. Though benim için e rağmen anlamında bir zıtlık bağlacım. As if ya da as though diye kullanabileceğimiz mış gibi anlamında, <laughs> çok özür dilerim. Mış gibi anlamında kullanabileceğimiz ve kendinden önce kullanmak istediğimiz bazı kelimelerimiz vardı. Mesela nelerdi bunlar? As if, as though.
Derdik ki mesela appear, seem, sound ya da e, başka ne söyleyebiliriz? Kulağa gibi gelmek, gibi görünmek, bu, bunları söyleyebiliriz. Ya da gibi görmek anlamında arttırabileceğimiz behave, feel gibi hissetmek ya da feel gibi hissetmek ya da gibi davranmak, behave, bunları söyleyebiliyorduk. Bir de as if'i biz bir tık daha böyle küçümseme anlamında, hani çok ödevim, çok az ödevim varmış gibi, bir de Gözde Hoca ödev verdi. Bir tık böyle küçümseme vurgusu yaparak kullanabileceğimiz ifademizdir. In case durumunda ihtimalle karşılık anlamında koşul bağlacı ve kendisinden sonra ille de bir felaket senaryosu görmek isterdik. İçin çünkü ve until'de kadar anlamında kullandığımız bağlaçlarımız da diğerleri. Ateş ne yapmış? Played, rol oynamış. Neyde? Önemli bir kısımda bulunmuş. Önemli bir rol oynamış. Yunan filozof e, bir bunun kozmogonisinde, kozmogoni evrenin doğumu, kökeni, yani evrenin doğumu, kökeni anlamına gelen kozmogonisinde önemli bir kısımda bulunmuş. Önemli bir kısımda rol oynamış. Peki bakın burada önemli vurgusu yapıyoruz. Peki sonrasında o, it dediğim fire'dan bahsediyorum. O yanlış olacaktı düşünmek. Neyi yanlış olacaktı? Neyin düşünülmesi yanlış olacaktı? Hemen bakalım. Düşünmesi, düşünmek yanlış olacaktı. O aslında buradaki değil de buradaki it ateşimiz bizim için buradaki, çünkü hani şunu düşünmek yanlış olacak diye devam eden it that arasında pasif bir kullanılmış. Buradaki it ateşe atıf yapıyor. O ne olarak? Nihai bir bileşen olarak, dünyanın nihai bir bileşeni olarak onu görmesi yanlış olacaktı. Düşünmek yanlış olacaktı. Şimdi Thales'in suyu gibi, Thales'in suyu düşündüğü gibi bunu ateşi düşünmesi yanlış olacaktı. Bir yerde önemli olarak görülmesinden, bir yerde de bunu düşünmenin yanlış olacağından bahsederek bizim için güzel bir zıtlık vurgusu yapıyor hocalarım. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese selamlar hocalarım, merhabalar. Bugünkü Y K S'de soru çözümümüzde bir bağlaç sorusu bizleri bekliyor. Hemen şıklarıma baktım. As dediğim ifade sebep sonuç için çünkü anlamında, whereas iken anlamında kullandığımız bir zıtlık seven de hatta çok öznesel zıtlığı seven bağlacımızdı. Hence so, hatta therefore, thereby ve thus. Thereby ya da therefore ya da thus, bunlar bizim için bu yüzden böylece anlamında kullandığımız ifadelerimizdi. Şöyle eleyelim. Ve diresi ıpıpmadı anlamında kullandığımız bağlacımız. Peki bakıyoruz neler söylemiş bize.
yirminci yüzyılın başlangıcında onda dokuzu, yani insanların ondan dokuzu ne yapıyorlarmış? on insandan dokuzu kırsal alanlarda yaşıyorlarmış. Nasıl kırsal alanlar var deyip açtım, bir relative clause geliyor. Onların topraklarında çalıştığı kırsal alanlarda yaşıyorlarmış. Peki sonrasında yaklaşık olarak dünya nüfusunun yarısı bugün şehirlerde yaşıyormuş. Bakın iki tane zıtlık yakalayabilirim burada. Nasıl yani? Bir yerde kırsal alanlardan bahsederim. Kırsal alanlarda yaşamasından bahsederim. Bir yerde şehirden yaş- şehirlerde yaşamalarından bahsederim. Peki başka nerede yapabilirim? Bir yerde yirminci yüzyıldan bahsetmesine, geçmişe atmasından söz ederken bir yerde de bugüne, yani günümüze çekmesinden bahsederek bir zıtlığımızı yapabiliriz. O zaman cevabımız ne olmalı? Whereas. Bir sonraki soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.